Mike Tyson ağlarken hiç gördün mü hocam?
Ağlakmış o da çok.
Ağlak mı? Falan değil adam.
60 yaşında ringde para kazanacağım diye ne işim var hocam ya?
Hocam 100 milyon dolara yer misin hocam teke tekte Mike Tyson diyorsun?
İndiririm onu 3. roundda. Vallahi indiririm onu. Yaşlı o zaten biraz.
Bana 100'e gerek yok. 50 milyon dolar ver, sabaha kadar dövdürürüm kendimi o adama.
Mike Tyson'la Sergen boks maçı yapacak. İzlenmez mi yani?
İzlenir vallahi, ben izlerim.
Biraz burçları falan konuşalım ha. Boş verin bunları.
Montella'nın gitmesini istemeyiz ama Montella...
Kalmasını da istemeyi diyeceksin. Fenerbahçe 1-3 puan daha kaybederse hiç gerek yok Talisca'ya falan bence.
Sen Talisca zamanında <laughs> yöneticilik yap. Ne gülüyorsun? Ya, ne oluyor?
Abi Talisca kadar hayatımda paracı çok az oyuncu gördüm ben. Çok kötü anılarım var yöneticilik döneminde.
Bence öyle bir istek varsa yanında birini de paketleyip bir tane daha versinler. Bak Lyon patlamış.
Daha çok patlar.
Bizim takımlar zaten çoktan patlamış.
Falso'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Sen de hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hocam hoş geldin.
Evet, Sergen Yalçın ve Candaş Tolga Işık'la birlikte bugün yine dop dolu bir gündem.
Sen niye ev sahibisin? Ben onu anlamadım. Biz de geliyoruz buraya her hafta. Sen hoş geldin.
Aa, bir dakika, 3 bölüm önce de şey dedin, o moderatör ya.
Esas sen hoş geldin. Sen yokken de biz burada vardık Ceyla Hanım.
Sen
Değil mi hocam?
Tabii.
3 program önce dedin ki Ceyla Hoca dedi çünkü. O şimdi moderatör ya, o işte ev sahibi sayılır falan dedi.
Benim öyle, ben çok değişken bir insanım. Benim bilmem ne burcum ikizler.
Evet, biliyoruz bunları.
Yani o nedir o bilmem ne ay dönümü.
Venüs.
Yani işte öyle bir şeyim. Tam bilmiyorum.
Candaş, sana hiç geçen şunu düşünüyorum. Hiç Tolga diyen oluyor mu? Niye?
Tanımayanlar diyor bazen. Bozuluyorum.
Neden? O da senin adın değil mi?
Ya ben Tolga değilim çünkü ya. Mesela Ali Rıza mı?
Sağ ol. Oraya girdiğin iyi oldu hemen.
Ama o ilk adı.
Ya değil yani.
Gerçi Candaş ilk adı.
Bazı insana bazı adı oturur. Ben Candaş'ım bence. Yani benim arkadaşlarım...
Ya bırak, biraz burçları falan konuşalım ha. Boş verin bunları.
Senin burcun akrep miydin?
Akrep. Ben akrebim.
Hocam seni konuşa konuşa zaten programı bitirdik biliyorsun.
Hocam akrep tehlikeli.
<laughs> İki program.
Benim abim akrep. Kardeşim mesela Mert akrep.
Sende de bir akreplik var.
Seni ne kadar içselleştirmişim artık. Kardeşimle farkında mısın artık? Ya? Abimle beraber anlatmaya başlamışım. Akrep tehlikeli hocam. Ben de öyle şey olmaz. Ben hemen unuturum ya. Hayatta böyle kinlenmem. Böyle, ya yükselirim, kızarım falan ama 10 saniyede falan konuyu kapatırım.
Hemen unuttuğunu biliyoruz canım, o zaten yani.
Hemen.
Günlük hayatta da <laughs> bir şey yapıp unutabilirsin yani.
Unuturum. Çok şey yapıyorum aynı anda çünkü ondan o.
Biz yapmıyor muyuz?
Estağfurullah, siz de yapıyorsunuz canım.
<laughs> Biz yoğun değil miyiz?
Ne alakası var? Siz aşırı yoğunsunuz yani.
<laughs> Hocam hafta sonu nasıl geçti?
Hafta sonu ne yapalım? Maçlar yoktu.
Nasıl geçti?
Çok sönük geçti hafta sonu ya. Maçlar olmadığı için sıkıldık biraz bu hafta sonu.
Evet, milli aradaydık. Öyle mi? Gezdin. Sen ne yaptın Candaş? Gezdin mi hafta sonu?
Hiçbir şey yapmadım ben. Ben yani çalışmadığımız bir hafta sonuydu. Çok mutluydum vallahi.
Dinlenme fırsatı buldum.
Evet abi, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba her gün çalışıyoruz. Bu hafta sonu süperdi. Hiç çalışmadık vallahi. Çok iyi geldi.
Ay ne güzel.
İnşallah böyle milli takım maçlarını daha sık yaparsanız.
Montella ile ilgili bir haber var. Corriere dello Sport'ta çıkıyor. Roma'nın teknik direktör adayları arasında ilk sırada yer alıyor. Federasyona 6 aylık maaşın ödenmesi halinde de serbest kalabiliyor Montella. Önümüzdeki sezon için konuşuluyor bu.
Sen milli takım başında beğeniyor musun Montella'yı?
Yani o federasyonun bileceği iş tabii. Çok o mevzular bize düşmez ama şampiyonda çok başarılı olduğumuzu düşünmüyorum. Ama bu grup maçlarında takım kazanıyor. İyi de bir jenerasyon var. Ya fena değil mi takım bence kalabilir yani. Bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Abi Montella'nın gitmesini istemeyiz ama Montella...
Kalmasını da istemeyi diyeceksin orada.
Hay bak şöyle söyleyeceğim. Milli takım için bir şans değil.
Ama dedikten sonra biliyorsun önceki her şey.
Türk milli takımı Montella için bir şans. Giderse gitsin.
Aynısını düşünüyorum.
Ama ben Montella olsam Türk milli takımını çalışmaya devam ederim. Roma, ya ben bu Roma'yı da Roma kimi istiyor anlamadım. Okan Buruk konuşuluyordu. Montella da konuşuluyor.
Roma'nın gözü buralarda.
Nedir bu ya?
<laughs> Türkiye sınırları içerisinde.
Ya muhtemelen hiçbiri doğru değil. Bu kadar sallama olmaz çünkü yani.
Bana da öyle geliyor. Roma Ranieri ile anlaştı zaten. Sezon sonuna kadar bildiğim kadarıyla.
Bir sonraki sezon için hocam.
Önümüzdeki sezon için biraz da konuşulan.
Yani Roma'da fena takım değil de Roma'da da çok bir hedefi olacağını düşünmüyorum. Yani hedefsiz bir takıma gidersin. Roma İtalya'da artık eski pozisyonunda bir takım değil.
Hocam peki buradan istersen bir Süper Lig'e de geçiş yapalım. Bir yandan daha doğrusu takımları konuşalım şimdi. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şöyle bir 5 maçına bakalım. Ne olur bu 5 maçta takımlarda biraz onu konuşalım. Avrupa maçları da bunun içine dahil tabii. Galatasaray Bodrumspor'la karşılaşacak deplasman, AZ Alkmaar deplasman, Eyüpspor, sonrasında Sivasspor deplasman, Malmö deplasman. Üst üste geçtiğimiz haftalarda aslında böyle içeride oynadığı bir periyot vardı.
Evet.
Şimdi tam tersi maçlar deplasmanda olacak Eyüpspor karşılaşması dışında.
Avrupa maçlarını bilemem. Yani AZ falan genç takım, koşan, mücadele eden takım. O Malmö'de ters takım. İç sahada oynuyorlar. Orada şimdi hava da soğuktur. Sağ zemin çok sağlıklı değildir. Onlara bir şey diyemem ama yani Türkiye Ligi'ndeki maçları bence kazanır.
Sivas da soğuktur hocam ya.
Sivas soğuk da Sivas eski Sivas değil.
Evet değil.
Yani hava soğuk da işte.
Takım o değil, doğru diyor hocam.
Yani Anadolu takımları maalesef da sürekli aynı şeyi söylüyorum. Belki bana bozuluyorlar bazen bu Anadolu takımlarıyla ilgili konuşurken hep aynı şeyi söylüyorum ama bu aslında istem dışı söylenen bir şey. Yani tamamen ekonomiyle ilgili bir durum bu. Takımların güçleri çok sınırlı olduğu için cevap veremiyorlar büyük takımlara. Yani Galatasaray'ın şu anki pozisyonuna baktığımızda Galatasaray'dan puan almaları biraz zor gibi duruyor. Türkiye Ligi için konuşuyorum. Avrupa maçlarını bilemem. İki tane deplasman nasıl olur ama Türkiye'de puan kaybedeceğini düşünmüyorum çok.
Nasıl çıkar bu 5 maçtan Galatasaray sence?
Galatasaray'ı zorlayacak şu an. Yani ben hep Samsunspor diyordum. O maç bitti gitti. Galatasaray kazandı. Eyüp belki. Ama onun dışında Fenerbahçe, hani Fener Beşiktaş maçları bittiği için söylüyorum.
Ya iç sahada oynuyor.
Bu arada onları da kazandı yani.
Eyüp'le iç sahada oynuyor.
Evet yani favorisi tabii Galatasaray ama Galatasaray'ı zorlayacak oyun oynayan hani Anadolu takımı olarak ben Samsun ve Eyüp derim. Bir Eyüp kaldı zaten ama oranın da favorisi Galatasaray. Ya Galatasaray bu sene çok tabii şey yani. Bence bütün takımların içerisinde çok açtı. Oyun olarak da açtı. Kadro olarak zaten açtı. Teknik adamı tabii çok tecrübelendi artık. Camiaya, takıma çok hakim.
Tabii bir de Açtı derken şunu da konuşmak lazım. Şimdi hep biz kadro kurulumundan bahsediyoruz. Yani sezon başı kurulan kadrolardan, yapılan kadro mühendisliğinden bahsediyoruz hep konuşurken. Şimdi Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş özelinde konuşursak konuyu, Trabzonspor çok geride kaldığı için onu biraz dışarıda bırakıyorum.
Trabzon'da da ortalık çok karışıkmış hocam.
Hayır, onlar zaten sezonu, şimdi Trabzonspor her sene sezonu şampiyonluk parolasıyla başlıyor. Bu sene Abdullah Hoca ile başladı. Şenol Hoca geldi. Çok erken bir veda oldu lige Trabzonspor için.
Beşiktaş için olmadı mı?
Ya yine bir ümit var Beşiktaş'ta. Hani bir ümit var, belki yakalarım havası olabilir.
Var.
10 puanlık bir fark ciddi bir fark ama.
Hocam sen tabii söyleyemiyorsun, ben sana söyleyeyim. Şu anda ben Fenerbahçe için sadece kritik bir çizgi var. Ki Fenerbahçe o çizginin havlu atmaya yakın tarafında duruyor oyun itibariyle.
Evet.
Son Trabzon galibiyeti sayesinde bir toparlanma oldu. Ama Fenerbahçe'nin mesela kaybedeceği ilk puan, ilk 3 puanda Fenerbahçe için de lig bitti diyeceğiz. Ve dünyanın en zevksiz Mayıs'ına gideceğiz ondan sonra.
Hayır,
Çünkü lig bitmiş olacak.
Belli olmaz ya Candaş.
bu lig senin verdiği
Ne belli olmaz.
Ne?
Şu Fener, ya bizim şu an hep hocayla da seninle de konuşuyoruz. Burada sorun Galatasaray'ın puan kaybetmesi değil ki.
Doğru canım.
Galatasaray puan kaybedebilir. O başka iş. Fener'in Beşiktaş'ın kazanacağı garanti değil bu oyunla. Hal böyleyken Fener de bir 3 puan kaybederse lig bitti.
Beşiktaş deplasmanı var. Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. O ligin kırılma maçı olabilir. O maç herhalde dördüncü maç o maç olacak herhalde muhtemelen.
Evet, bu şeyin ilk yarının son maçı.
Yani 3 maç söyledin ya ligde. <laughs> Dördüncü maç Beşiktaş Fenerbahçe maçı olacak.
Evet, dördüncü maç.
Oraya kadar herkes kayıpsız giderse işte o maç kırılma maçı olur.
Söyleyeyim hatta Kayserispor, Fenerbahçe, Kayserispor deplasman, Slavia Prag deplasman, Gaziantep içeride, Beşiktaş deplasman, sonra da Atletik.
Kim için? Fenerbahçe için kırılma maçı olur. Ya o maç da zor. Slavia Prag zaten en zoru.
Kayseri
Evet, zor mu?
O da zor.
deplasman bir de. Gaziantep, Beşiktaş, Atletik var sonra.
Onu yener. O da çok zor. O da zor. Vallahi Fenerbahçe'nin 5 maçta bence bir tane %100 kazanacağı maç derim. O da içerideki Antep maçı.
İşte yani şu ya bu arada tabii Galatasaraylı dostlar için çok güzel haber bu.
Diğer 4 maç zor.
Yani şampiyonluğu işte eğer Beşiktaş'a Fener'e 10'ar puan fark atarsan şampiyonluğun artık en güçlü adayı sensin ve bu konu kapandı gibi olacak. Düşünsene hocam, daha yılbaşı gelmemiş şampiyon belli.
Valla iş oraya doğru gidiyor aslında söylersen. Oralara doğru gidiyor. Puan farkı açılacak gibi görünüyor ki şu Fenerbahçe'nin maçlarını söyleyince o maçların hepsi zor. Ben sana söyleyeyim. Ya bir Antep maçı var kazanabileceği diyebilirim. %100 kazanır o maçı. Ama Kayseri deplasmanı zor. Slavia Prag zor. Beşiktaş zor. 5'in 4'ü çok zor. Bir tane Antep maçını kazanır derim. Diğer 4 maç çok zor.
Hocam Talisca'yı beğeniyor musun? Fenerbahçe'nin görüşmeleri başlandı söyleniyor.
Talisca bir hayal hocam.
Niye?
Ama Talisca da hep bir mesaj veriyor ya, yazıyor, çiziyor.
Şu an 12-13 milyon euro para istiyor. O 12-13 milyon euro parayı Fenerbahçe verebilir mi? Verir. Ondan sonra takımın içerisinde o dengeler nasıl bozulmaz onu bilmiyorum.
Aslında soru öyle olmamalı. Vermeli mi?
Vermeli mi?
Vallahi vermeli. Ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe'nin oyununda şu an ilaç olur Talisca.
Bence Sergen Yalçın vermemeli diyecek.
Ben olsam vermem.
İstemez miydin takımında yoksa Fenerbahçe'nin takım, yani o kadroda mı istemezsin?
Şöyle, şimdi biz Talisca'yı Beşiktaş'tan hatırlıyoruz. O zamanki Talisca'yı hatırlıyoruz.
Evet.
Şimdi bu zamanki Talisca nasıl onu bilmiyorum bir defa.
İyi hocam.
30 yaşında, yaşı çok yüksek değil. Yani 1-2 sene kontrat olabilir ama 13 milyon euro kontrat çok ciddi bir rakam.
12-13.
Neden ciddi bir rakam? Dengeleri bozarsın. Dengeleri bozarsın yani.
Evet.
Takımdaki dengeleri bozarsın. Yani bugün Türkiye'de büyük takımlar da buna dahil 13 milyon, 15 milyon yıllık bir oyuncuya kontrat verecek ekonominin olduğunu düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Çok yüksek bir rakam Fenerbahçe için. Ha, bir de alacağı zaman Fenerbahçe bakalım kaç puan geride olacak Galatasaray'dan.
Evet.
O bölümü yani Fenerbahçe 1-3 puan daha kaybederse hiç gerek yok Talisca'ya falan bence.
Bu takımda da ihtiyaç yok diyorsun aynı zamanda Talisca'ya.
Bence Fenerbahçe'nin Talisca'dan daha başka ihtiyaçları var.
Nereye mesela?
Önce onları karşılaması lazım.
Ne mesela o?
Kenar oyuncusu yok.
Ha nasıl yok hocam?
Santraforu yok bana göre. Yani yok derken şöyle yok. Yanlış anlamayın. Var da ligi domine edecek santraforu yok. Aldığı santraforu da ben çok...
El Nasır'da bu arada En Nesri ile anlaşmak üzereymiş.
Santrafor'da
El Nasır, Yusuf En Nesri ile 32 milyon euro konuşuluyormuş.
nasıl bu adam?
Bence öyle bir istek varsa yanında birini de paketleyip versin, birini daha versinler.
Kim mesela?
Kim fark etmez ya, kim olursa.
Bir isim ver artık bunu söyledikten sonra.
Birini daha versinler yanında giderken 32 milyon euro falan veriyorlarsa.
Ben sana şöyle söyleyeyim. İsmail'le şeyi çıkar, İrfan Can'ı. İstediğini seçip alıp götürsün 32 milyon euroya.
Bence de.
Gerçekten ya İsmail'i vermem, İrfan Can'ı vermem. Ben onlar başka oyuncular. Onun dışında baba gel 32 milyon euroyu veriyorsa al bir tane de ben sana veriyorum deyip göndersinler yani.
Oyuncunun oynadığı oyun ve kalitesini bir kenara bırakalım. O bölümü boş verelim. Maddi bölümüne gelelim bence. Yani bugün 32 milyon euro Türkiye'de hangi oyuncuya veriyorlarsa hemen hediye paketi yapıp yanına da birini koyup versinler hemen.
Doğru. Evet evet doğru.
Hocam bu arada bu Arap Yarımadası'nda bu paraları verirler. Ben yani bu eleştirim onlara.
Türkiye için güzel para.
Bu nasıl bir para yani?
Ya büyük bir ihtimalle bu menajer başarısı olabilir.
Evet.
Bir menajer başarısı olabilir. Çünkü menajerler orada çok ciddi işler yapıyorlar. Türkiye Ligi'nde oynayan bir futbolcu için 32 milyon euro çok büyük rakam. Çok büyük rakam.
Abi Arda Güler 30 milyon euroya gitti ya.
Yok öyle bir oyuncu yani.
Totalde 30 milyon euroya gitti Arda Güler. 17 yaşında. Adam dünyanın en iyi ilk iki 19 yaş altı oyuncusundan biri.
Gelecek ciddi.
Sen Talisca zamanında <laughs> yöneticilik yap. Ne gülüyorsun?
Anlatmak istemiyorum Talisca ile ilgili anılarımı.
Hayır.
Ya Talisca ile ilgili anılarımı anlatmak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim yalnız böyle deyince bir ne oluyor?
Abi Talisca kadar hayatımda paracı çok az oyuncu gördüm ben. Çok kötü anılarım var yöneticilik döneminde. Yani ben değil aslında, bizim Umut var. Umut Güler. Umut almıştı onu. Bayağı da uğraşıp almıştı. Umut'un daha acı anıları var. Talisca'yı oynatabilmek için Umut kulüpten aldığı parasının yanında kendi şahsi <laughs> servetini de bayağı bir zorlamıştı. İşte gol atıyor, Umut'tan saat istiyor, bilmem ne yapıyor falan, böyle karışık karışık işleri vardı. Ve seviyordu o işleri. Ya benim 3 senelik yöneticilik dönemimde hayatımda gördüğüm, görebileceğim en paracı oyuncudur yani. Ve çok özel şeyler var, anlatamıyorum yani. Bizi böyle çok böyle enteresan durumlara soktuğu, böyle küçük küçük paralarla bahsediyorum. Anlatmayacağım ya. Anlatmıyorum.
Ben ne goller attım mesela oynadığım dönemlerde yurt dışında, milli takımda, yurt içinde. Hiç böyle şeyler bende hiç yok mesela ya. Hiç ben böyle birinden yok bana saat isteyeyim, bilmem ne isteyeyim. Hiç sevmediğim şeyler bunlar benim ya.
Nasıl ya? 60'ın araba almışlar ya sana. Kendin anlattın hikayeyi.
Abi o ilk maaş, ilk
Tentra.
Kardeşim aynı şey mi o?
futbola ilk
Evet.
Ne
başladığında.
Araba almışsın. Adam saat almış sana araba almışsın.
alakası var? Tamam da o aynı şey değil ki.
Niye?
Durum, pozisyon aynı değil.
Nasıl değil?
Ben o zaman daha 18 yaşındaydım ya. Aynı şey değil ki.
Ne var ne der? Bu adam da 20 küsürdü hocam.
O ihtiyaç için alınan bir şey.
Ben biraz seni zorlasam senden de çıkar.
Anladın mı? Bu bedava zevk için istenen bir
Bak
Senden de
şey bu.
senden biraz zorlasam seni, senin 19'larında 20'lerinde Sinan abilere falan soralım.
çıkacak gibi ha. Seni de biraz zorlasın.
Sinan Engin'lere falan, o dönemin yöneticilerine. Kesin Sergen'e de böyle bir şey çıkar. Bu arada ben bunu eleştirmiyorum.
Hayır hayır bak.
Dozunda güzel.
Hayır.
Talisca'nınki dozunda değildi.
Babacığım ihtiyaç için alınan şey başka bir şey.
Mesela saat dışında başka ne istedi?
Şimdi saat bir ihtiyaç mıdır yani?
Anlatamam Ceyla abi. Vallahi anlatamam.
Saat ihtiyaç. Bak bende saat yok. Ah.
Sen saat sevmiyorsun ama.
İhtiyaç mıdır? Var, takmıyorum evde. Ben sevmiyorum mesela saat takma. Bu ihtiyaç değil yani, anladın mı?
Ben seviyorum hocam.
Hepimizin cep telefonu var. Cep telefonunda saati var zaten. Yani açgözlülükten istenen bir şey başka bir şey hocam.
Ben şuna çok saygı duyuyorum. Heh, bravo.
Evet evet.
Hocam o Brezilya, Arjantin, o bölge, o taraflardaki oyuncuların %90'ı aynı.
Çok Fenerbahçeli yönetici dostlarımız Talisca'yı eğer alırlarsa ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaklar.
Yanında 1-2 saat belki bu sefer artık uçak falan ister bence. Çünkü artık saatlik bölümü geçmiştir.
Tamamen bunlar... Tabii. Tabii çok...
Uçağa falan gelmiştir o.
Senin oyunculuk döneminde bilmiyorum tabii de genel olarak zaten böyle parayla pulla hayatımda bu kadar alakasız gördüğüm ender futbol insanlarındansın sen de.
Hoca rahat.
Ya bu adamlar şimdi
Yani böyle tazminat kovalamaz, para pul işlerine girme.
Evet evet.
ben hiç hayatımda almadım.
Seni böyle paradan çok duyguyla ve saygıyla tavlanabiliyorsun sen.
Hoca para konuşmayı sevmiyor.
Evet.
Yani saygısızlık ve duygu...
Ben ne futbol oynarken ne antrenörlük dönemimde ne bir kulübü dava ettim, ne bir kulüpten tazminat istedim.
Beşiktaş'a geliş mi hocanın?
Hiç böyle bir hayallerim yok benim yani. Hiç almam ben tazminat falan.
Peki böyle ayrılıklarda tatsız tavırlarla karşılaştın mı?
Yo hiç.
Hani genelde birleşmeler güzeldi de ayrılıklarda böyle herkes birbirini ayrılıkta tanır ya.
Hocam zaten ben ayrıldığım kulüplerle şöyle bir durum var. Ben bırakıyorum zaten.
Evet.
Kimse bana git falan demedi yani.
Aha.
Ben kendim bıraktım yani. Çünkü bazen işler istediğin gibi gitmez ve o zaman enerji tükenir bazen çalışırken. Enerji tükendiği zaman o zaman yeni bir enerji gelsin dersin. Bunu senin düşünmen gerekiyor. Böyle bizimkiler yapışır koltuğa oradan ayrılmaz ya. Öyle bir durum yok aslında. Bu değişken bir iş bu yani. Her zaman her yerde enerjin tutacak diye bir konu yok. Tutmayabilir abi. Program çekiyoruz. Şimdi burada benim enerjim tutmayabilir yani sizde. Bu normal bir şey. Ben hala zorlamaya gerek yok bazı şeyleri. Futbolda aynısı, bir farkı yok ki. Bırak hocam. Hiçbir yer, bu koltuk senin babanın koltuğu değil yani.
Tabii tabii.
Burada bugün ben oturuyorum, yarın başka birisi oturacak. İşte kulüp başkanları için de aynı şey geçerli. Çalışan teknik direktörler için de aynı şey geçerli abi. O koltuklar babanızın koltuğu değil. Orada sürekli isimler değişir. Her zaman camialar kalıcıdır, hep isimler değişir. Normal bunlar.
Evet, aynı fikirdeyim, doğru.
Yani ben bıraktım yani. Bana çalıştığım hiçbir kulüpte hiç kimse bana bırak falan demedi. Hiçbir kulüpte.
Hiçbir kulüpte.
Anlaşılıyor hocam zaten.
Ama sen bir şekilde konunun tükendiğini mi hissediyorsun?
Artık hedef olmuyor yani. Bir şey olmayacağını düşünüyorsun artık. İşler bazen çok kötü. Beşiktaş'ta da öyle oldu mesela. Kimse bana bırak falan demedi ki. Ama onu hissediyorsun artık yani. Diyorsun ki bırakalım. Aslında bir sene önce bütün kupaları almışsın. Yani bir senelik kredisi mi kalmamış camianın yani? Şimdi atıyorum Beşiktaş her sene şampiyonlar mı kazanıyor? Kupa mı kazanıyor? Benden sonra şampiyonluk var mı?
Hocam Fikret Orman şey demiş.
Yok.
O yönetimle, o takımla nasıl şampiyon oldu Sergen Yalçın? Helal olsun demiş.
Ya olursun hocam işte enerji tutuyor bazen. İşe dört elle sarılıyorsun. Enerjin tutuyor. Oyuncular da seni ciddi karakterli oyuncuların oluyor. Oyuncular da seni işe motive ediyorlar.
Mesela Aboubakar.
Ben Aboubakar'ın sorun olacağını zaten başkana ve yönetime bildirdim. Ben yönetime bu raporların hepsini verdim. Benlik bir sorun yok. Yönetim yapmadı yani.
En son Aboubakar'da yine böyle bir kriz oldu ya. Çok komik. Ya dedim ki bu adam sakat mı falan. Bir yerden bana dediler ki sakat falan değil ama saç ektirdi. Ondan oynamıyor. Dedim ki saçmalamayın, böyle bir şey olur mu? Kulüp tarafı nasıl falan sordum. Yok ya dediler, öyle bir şey yok. Saç ektirme biliyorsun yani ortaya çıkacak bir yalan eğer yalansa.
Ektirmiş zaten.
Ektirmiş.
Göztepe içeride, Maccabi Tel Aviv maçı var biliyorsun, Macaristan'da oynanacak. Hatayspor deplasman, Fenerbahçe derbisi içeride. Sonra da Bodo Glimt'le oynayacak Beşiktaş. Ne diyorsun? Nasıl geçer bu süreci?
Valla son iki maç çok sıkıntılı. Fenerbahçe ve Bodo Glimt maçları. Bence ikisi de çok sıkıntılı maçlar. Ama ondan önceki 3 maç kazanma ihtimali, evet üçünü de kazanabilir.
Göztepe, Tel Aviv, Hatayspor.
Yüksek ihtimal ama tabii Beşiktaş açısından şunu söylemem lazım. Maalesef ya oynanan oyunlar çok da bana konuşurken mesela böyle bir güvenli konuşma şeyi vermiyor bana yani. Güvenli konu yani Beşiktaş Göztepe ile oynuyor şimdi. Beşiktaş Göztepe'yi yener cümlesi biraz ağzımdan zor çıkıyor.
Galatasaray'ın tam tersi hocam.
Ben sana Galatasaray Samsun maçının sorunda da söyledim. Sen Samsun maçı çok zor olur dedin.
Tabii. Zor dedim.
Abi zor, evet zor ama kazanır dedim sana.
Çok zor.
Bak Galatasaray için söylediğini tam tersini söylüyorsun. Galatasaray için kaybetmesi çok zor ve hiçbir maç için Galatasaray favori değil diyemiyorsun.
Ben
Galatasaray Beşiktaş için de tam tersi işte.
Galatasaray'ın oynadığı her maça rahatlıkla kazanır diyebilirim.
Evet.
Rahatlıkla diyebilirim yani. Çünkü o güveni veriyor.
Lig maçları mı? Çünkü bu şimdi konuştuğumuz maçlarda zor dedin Avrupa maçları için ya.
İkisi çok, Fenerbahçe ve Bodo maçları zaten çok zor.
Yok, Galatasaray için dedik.
Hayır, Malmö deplasmanı hava soğuk. Orası Galatasaray için bilmiyorum. Sıkı çok soğuk olur. Belki kar olur. Keza Hollanda'da hava yağmurlu, soğuk. Böyle şey bir ortamlar olabilir ama Türkiye Ligi için Galatasaray oynayacağı maçları kazanır diyorum. Ama Beşiktaş için mesela şunu söyleyemiyorsun. Beşiktaş Göztepe ile oynuyor. Kazanır mı? Ya herhalde kazanır diyorsun yani. Veya Tel Aviv'le oynuyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben maalesef şu an yani bu takımın haleti ruhiyesi, camia falan ben herhalde kazanır da diyemiyorum.
Yani biraz tabii çok ağzından, hayır ağızdan böyle şey çıkmıyor.
Çok gerginim ve endişeliyim her maçta.
Hani rahatlıkla kazanır diyemiyorsun yani maçlar için. Bak Fenerbahçe'nin de maçları zor. Ya bu beşlide gene en rahat takım Galatasaray.
Bu o söylediğim 5'ler arasında 5'te 5 yapabilecek bir takım varsa o da Galatasaray. Diğer ikisinin 5'te 5 yapma ihtimali yok. 0.
O zaten senin orada hangi 5 maçı görsen söyleyeceğin bir yorum anladığım kadarıyla dedin ya.
Hayır, bu beşlide çok zor.
Galatasaray hep kazanır dedin ya.
Yani Beşiktaş ve Galatasaray 5'te 5 yapma ihtimali %90 ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin oynadığı 5 maçta 5'te 5 yapma ihtimali %1.
Ya Galatasaray için dedin ya. Kimle çıkarsa çıksın diye.
Hani Beşiktaş Fenerbahçe maçı da var ya arada. O yüzden %1 derken yapamaz. Yani biri kesin yapamayacak zaten.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sence çok kısa bir yorum. O derbinin önde geleni kim?
Derbi zor. Sıkıntılı maç o maç. Zaten o derbiye eğer puansız gelirlerse o derbiden sonra artık işte Beşiktaş yenerse Fenerbahçe'yi de ligin dışına atacak büyük bir ihtimalle. Fenerbahçe yenerse Beşiktaş tam ligin dışına çıkacak artık. Fenerbahçe Galatasaray'a kovalayacak, o pozisyon olacak. Yani o derbi aslında ondan sonrası için, ligin devamı için çok ciddi bir gösterge olacak. Yani Galatasaray tek mi kalacak? Yoksa Galatasaray'ı birisi mi takip edecek? Ya da ikisi de takip etmeyecek. Ben öyle görüyorum.
Sence?
Zor. Derbi için konuşulmaz abi.
Ya Beşiktaş da kazanabilir o derbiyi.
Bilemezsin abi. Kim öyle bir favori falan yok. Bugüne kadar hep favori dediğin takımlar yenildi. Böyle şeyler oldu.
Ya benim favorim Beşiktaş derbide.
Belli olmaz yani. Bir de benim
Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
ya bizim zaten favorimiz
Bak
Ben her zaman
Beşiktaş.
hoca favorisini söylüyor.
Benim ölene kadar favorim hep Beşiktaş yani. O başka iş.
hayır, ben şu yönden dolayı söylüyorum. Ben derbilerde iç sahada oynayan takımın her zaman %51 önde olduğunu düşünürüm. Derbide. İç sahada. Kendi stadında, kendi seyircisi önünde oynuyor. Zaten derbinin favorisi olma diyorsun ama o iç saha bakımından %51 diyorum ben. Ha Galatasaray oynarsa iç sahada biriyle %60, 65, 70 diyebilirim yani. Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe şu konumda 51'de 49 oynarlar.
İyi hadi devam edelim başka bir haberle. Lyon ekonomik sorunlar nedeniyle transfer yasağı alıyor ve sezon sonuna kadar borçlarını ödeyemezse tedbirli küme düşürülme cezasıyla da karşı karşıyaymış. Az önce sen dedin ya bizim kulüpler için işte şöyle zor durumdalar, böyle zor durumdalar. Mesela ben o yorumu yapan böyle yayınlardaki her işte gazeteciye, yorumcuya vesaire şey diyorum. Ya hep bunu diyoruz da bir şekilde çark dönüyor ve hiçbir şey olmuyor. Olmuyor çünkü. Borçlar var ama sonuç itibariyle yani devam eden bir lig de var. Kulüplerde de bir sıkıntı olmuyor. Candaş istersen önce senle başlayalım. Sen de yöneticilik yapmış da biri olarak zamanında.
Türkiye'de kulüplerin kendine gelebilmesi için devletin bu duruma bir dur demesi lazım. Maalesef devletimiz de bu duruma bir dur demiyor. Çünkü biliyor ki ülkede o kadar can sıkıcı, o kadar üzücü şeyler oluyor ki insanların kendilerini mutlu hissettikleri alanlardan, yegane alanlardan biri futbol. Futboldaki eğlence de biterse artık insanlar kahrolsun. Ama bu durumun sürdürülebilirliğinin en büyük sebebi her seferinde devletin bir kurtarma eli uzatması. Fakat bir gün gelecek işte bu yapılanmalar, işte o dövize çevir devlet o kısmı karşılasınlar falan bitecek. Bitmese de UEFA'dan, FIFA'dan gelip diyecekler ki geçmiş olsun. Artık sizi kendi devletiniz de kurtaramaz.
UEFA'nın, FIFA'nın talimatlarına uygun takımlar olmak istiyorsanız sizi şöyle alt liglere alalım. O gün Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın bu durum devam ederse Trabzonspor'un da o hallerini de göreceğiz.
Ama Trabzonspor daha rahat gibi duruyor. O banka borçlarından da çıktı.
Tabii kısmen daha rahat. Kısmen daha rahat.
Eğlence bitmesin ama para bitsin diyorsun, yakında bitecek diyorsun yani.
Tabii para bitmese de abi bunu yani Avrupa'da böyle bir şey yok. Türkiye'de iktidarlar geliyor, diyorlar ki tamam gelin sizi kurtaralım, gelin sizi koruyalım. Şimdi yapılıyor, hep yapılıyor, yıllardır yapılıyor. Vergi borcu affı, o affı, bu affı ama işte UEFA'da, FIFA'da işler öyle olmuyor. Lyon abi bak Avrupa.
Ama ben ekonomiden bahsedince kızıyorsun. Hocam hep ekonomiden bahsediyorsun diye.
Yok etmiyorum ama şaka yapıyorum hocam, olur mu? Kızar mıyım sana yani?
Ne olmuş? Bak Lyon patlamış.
Daha çok patlar. Ben sana söyleyeyim, daha çok patlar. Bu işin bak sonunda bize geliri de var.
Bizim takımlar zaten çoktan patlamış. Ben sana o bölümü söyleyeyim o zaman. Lyon patladı, yeni patlıyor. Bizimkiler çoktan patlamış. Patlak gidiyor zaten herkes. Herkes patlak gidiyor bizde. Ben sana söyleyeyim yani. Bütün kulüpler öyle gidiyor bizde. Yani bugün
Yokuş aşağı, vites boşta.
Vallahi şöyle söyleyeyim mi? Bir yerde de hayırlısı da olabilir. Çünkü şu anda bir böyle bir yalan var. Yani üç büyük kulüp inanılmaz büyük zararlarda.
evet.
Fakat diğer taraftan acayip harcamalar yapıyorlar. Ama işin gerçeği milyarlarca liralık bir zarar var ortada.
Günü döndürme.
Günün birinde gelecek UEFA diyecek ki bu iş bitti.
Şampiyon olamayan takım için zararı söylüyorum. Minimum 100 milyon euro. Zarar. Çıksın birisi 80 desin. Ya da bir 10 desin, 5 desin. Mümkün değil. Mümkünatı yok. Çünkü kulüpler zaten hepsi faiz ödüyorlar bankalara. Ben Beşiktaş'ta çalışırken kulübün ne kadar senelik bankalara faiz ödediğini biliyorum. Kulübün geliri de belli. Mümkün değil kar etmesi. Mümkün değil. Hiçbir büyük kulüp kar edemez. Mümkün değil. Ya futboldan kar edemez yani. Arsa satar, onu satar, bunu satar, onu bilemem. Ama futboldan kar etme ihtimali sıfır. Çünkü Türkiye Ligi'nde zaten gelen gelir belli. Türkiye Ligi'nden gelecek gelir senin bir futbolcunun parası. Bir futbolcunun. Daha 25 tane daha var. Ben sana öyle söyleyeyim.
Yani bu Lyon'un sonu yakında bizim takımların da sonu gibi.
Ama işte Türkiye futbola dönüyor. Sistem bir şekilde yürüyor.
İşte ben de öyle düşünüyorum.
Yürütüyorlar abi.
Sistem bir şekilde yürüyor.
Yürütüyorlar.
Ama işte bir yerden sonra yürütemezsin.
Yürütüyorlar.
UEFA yazıyı yazdı mı sen istediğini yap.
Ama öyle olacak. Abi UEFA'ya yani işte federasyon harcama limitleri açıklıyor.
<clears throat> Bankalar Birliği falan kurtaramaz yani seni.
Bilmem ne açıklıyor. Ya hepsi hikaye, çöp. İşin 50 tane formülü var. Hangi limit? Bir sürü formülü var o işleri çürütmenin yani. Her yapılan işin birçok formülü var. Sadece futboldan bahsetmiyorum ama futbolda da senin istediğin kadar limit açıkla. Oradan bindiriyor, başka bir yerden indiriyor. Oraya onu koyuyor, buraya bunu koyuyor. Bonus yazıyor, bilmem ne yazıyor. Bir sürü sistemi var bu işin yani. Bugün 4 tane büyük camia var. 4'ü de 25'er tane Türk oyuncuyla oynasın. Anadolu takımları da serbest yabancı alsın. Bak 4 tane büyük camia sadece Türk'le oynayacak. Öbür Anadolu takımlarının hepsi serbest yabancı ile oynayacak.
Kim şampiyon olur? Dört büyükten biri olur. Kim olacak?
Yine yani evet.
O hocam belli olmaz o iş.
Denesinler abi bir sene. Bir sene deneyelim. Zor değil yani. Dört büyük takım sadece Türk oyuncularla oynasın. Anadolu takımları serbest yabancı alsın.
Şimdi abi dört büyük takım diyeceğiz de hocam şimdi yabancı ile oynayan Galatasaray var, yabancı ile oynayan Beşiktaş var.
Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum bak.
Şimdi aynı şey değil ki.
Ay buraya ekonomiden geldik. Büyük, büyük kulüplerin büyük gelirleri var ya. Gelirleri. Bu gelirler gelsin ve gelirlerin altında bir para harcansın. Yani kulüpler kar etsin. Doğru mu? Mantıken şimdi sadece sesli düşünüyorum şu an. Kulüpler kar etsin. Doğru mu? Bir sürü sponsorlukları var, o var, bu var. Hepsi de Türk oyuncu olsun. Ya Anadolu kulüpleri de free yabancı ile oynasın.
Ya hocam işte çok...
Kim şampiyon olur diyorum. Soru çok basit. Çok basit bir soru.
Ya hep Beşiktaş örneğinden veriyoruz. Bu sezon bunu anlatmanın en doğru örneği Beşiktaş olduğu için veriyoruz bu arada. Yani Beşiktaş'a özel bir şey değil bu. Beşiktaş'taki şu an Rafa'yı, Immobile'yi çıkar. Beşiktaş'ta oynayan yabancıların yerine bir yerli oyuncu koyduğunda 18, 19, 20 kaç sırıtır mı?
Bence sırıtmaz.
En az yarı fiyatını oynatır mısın?
Daha da azını oynatırsın.
Bak en az. Şimdi işte bu yani anlattığımız.
Ya aslında doğrusu şu. Şimdi bir oyuncu profili var mesela. Bir oyuncu profili var sende. Bu oyuncunun ederine kaç paraya alırsan bunu iyi oyuncudur senin için. Bir oyuncu vardır dersin ki ya bu iyi oyuncu. Bonservisi yoksa ya 800 milyon, 800 bin, 1 milyon euro iyi oyuncu bu alınır. E şimdi o oyuncuya sen 4 milyon euro verirsen atıyorum bir de bonservis verirsen alınmaz hocam. Alınmaz yani. Bu zarardır yani. Ve nasıl zarardır biliyor musun? Külliyen zarardır ve bile bile zarardır bu. İşte bunun için futboldan anlayan gözler lazım. O scout ekipleri bunun için var.
Haftanın gündemlerinden biri de Mike Tyson'da. Candaş, sen çok heyecanla...
Baba ne ağladı be, gördün mü?
Sen, evet gördüm.
Mike Tyson ağlarken hiç gördün mü hocam?
Ağlakmış o da çok.
Ağlak mı? Ağlak falan değil adam.
Ya 60 yaşında ringde yani para kazanacağım diye ne işim var hocam ya?
Büyük keriz silkeleme. Ben hayatımda böyle bu kadar kolpa bir spor müsabakası görmedim. Her şey ayarlanmış.
Ama yani
İnsanlar, milyarlarca insan televizyon başında oturduk. Bir de bu arada komikliği söyleyeyim. 4'te dediler, uyandık 4'te maç seyredeceğiz diye.
çok geç başladı.
Bir açtık. Önüne 4 tane daha şey koymuşlar. Boks maçı.
Evet.
Bekle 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 bekle.
Ama hocam o parayı nasıl kazanacaklar yani?
Ben yattım uyudum zaten. Büyük para hocam. Tyson 100 milyon dolar kazanmış hocam.
Kaç para?
Sadece Tyson.
Para ihtiyacı varmış bence.
Para için zaten yani tamamen yapılmış bir organizasyon.
Ya bunun para için olduğunu anlamamak için aptal olmak lazım yani.
Hocam 100 milyon dolara o dayağı yer misin?
Belli olmaz, yiyebilirim.
Hocam çok zor ya. Var sonuçta.
Bir iki yumrukla yırtacaksın da yani. Oradan da yırtamazsın ki bir iki yumrukla. Ama o maç anlaşmalıdır, ben sana söyleyeyim.
Sen galiba bir şey söyleyeceğim sen.
Kesin, kesin anlaşmalı. Belli zaten canım, tezgah. Ama buyurun.
Candaş. Hocaya sorduğun sorunun cevabı sende var mı?
Bana 100'e gerek yok. 50 milyon dolar ver, sabaha kadar dövdürürüm kendimi o adamı.
<laughs> Mazlumu getirin.
Hiç. Hiç.
<laughs>
Hiç sorun etmem yani. Böyle bırakırım kendimi vursun diye yani. 100 milyon dolar ne ya?
Ya ama çok büyük tezgah ya.
Ay Allah'ım ya.
Bütün dünyayı kandırıyorlar hocam böyle bu abuk sabuk
Evet. Ve kanlı.
Ama kazanıyor mu? Kazandı işte.
işlerle yani. Kim?
Yani organizasyon yapılıyor mu? Yapılıyor yani günün sonunda.
Ama işte yani bu kadar da enayilik olmaz artık yani.
İzleniyor mu? İzleniyor.
Bir de kötü maç. Hiç boks maçına benzemiyor.
Ya izlenmez mi hocam?
Haber oluyor mu? Oluyor.
Şimdi deseler ki Mike Tyson'la Sergen boks maçı yapacak. İzlenmez mi yani?
İzlenir vallahi, ben izlerim.
Kim izlemez yani?
Bir şey soracağım sana. 100 milyon dolara yapar mısın böyle bir maçı?
Yaparım tabii canım. Niye yapmayayım ki? İndiririm onu 3. roundda. Vallahi indiririm onu. Yaşlı o zaten biraz. Bir yolunu bulur indiririm bir yerlerde yani.
Ya müthiş değil mi? Bu kadar mütevazı bir insan olamaz ya. İndiririm onu dediği adam Mike Tyson yani. Çok iyi.
60 yaşında ama.
Yer misin hocam teke tekte Mike Tyson diyorsun?
Nereden yiyeceğim lan? Öldürür beni dayaktan o. Bütün dünyayı kandırdılar abicim güzelce.
Öteki tarafa parayı alamam yani.
Ne paraları indirdiler, yürüdüler.
Evet. İndirdiler abi.
Mis.
Allah bereket versin.
Güzel iş.
Bizim de çenemizi yormasın o zaman başkasının kazandığı para bence.
Evet. Evet.
Aynen.
Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Candaş ağzına sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Falsoyu noktalıyoruz.
Sağ olun.